Merhaba canlarım, hoş geldiniz. Bugün de bamya ayıklıyorum. Bamya yeme yapacağım.
Anne ne yapıyorsun?
Nasıl? Vallahi oğlum bamya ayıklıyorum. Bamya yeme yapacağım bugün.
Ha sen video mu çekiyordun?
Evet, video çekiyordum. <laughs> Olsun olsun, fark etmez.
E ben girmiş oldum ama. Vallahi ben de birazcık dedim seninle sohbet edeyim istedim böyle.
Beraber çekeriz işte, neyse. Evet evet, beraber edelim oğlum.
Ne yapıyorsun ya sen şimdi bu?
Vallahi oğlum bamya ayıklıyorum. Bu bamya da biraz büyük almışım herhalde.
Ben sevmiyorum ya. Ben daha küçük bamya seviyorum.
Vallahi oğlum öyle denk geldi, öyle aldım ben de.
E ne yapacağız? Onları sen o yüzden bölüyor musun?
Vallahi İstanbul'da aldım ben bunları.
Evet.
Bulamadım da güzel. E canım da istedi.
Anladım.
Canım da çekti böyle bamya yapayım diye.
Sümüklenmez inşallah.
Hayır abi, bak bamya ne kadar büyük olursa olsun. O yapışında şey, bamya sümüklenmez.
Evet. Aa.
Yapmasını biliyorsan sümüklenmez. Ama yapmasını bilmiyorsan sümüklenir oğlum.
Onun özel bir şey var mı böyle?
Ben bunları önce ne yapıyorum biliyor musun? Önce güzel yine limonu suda yıkıyorum.
Hı.
Güzel yine yıkıyorum. Sonra temizliyorum, kurutuyorum böyle, kurutmaya alıyorum. Yani kurutup peçeteyle kurutuyorum yani.
Evet.
Sonra bunları ben temizliyorum. Temizden sonra limonu, üç dört tane limon sıkıyorum.
Tamam.
Yani şeyine göre, bamyasına göre e, limon sıkıyorum. Soğanını doğruyorum işte. Yaparken zaten yapıp...
Uçlarını niye kesiyorsun, alt tarafın uçlarını?
Oğlum niye biliyor musun? Daha çok şey yapsın diye. Ekşisini daha iyi alsın diye içine.
Aa.
Evet.
İçine sosun mosunu şeyi çeksin diye.
Tabii tabii aynen öyle.
Ama ben işte diyorum ya, mesela İstanbul'da bunu hep böyle kocaman bamyalarla yapıyorlar.
E annem demek ki
Ben de ısrarla diyorum ki ben daha boncuk seviyorum, daha küçük seviyorum.
bamyanın yeri İzmir aslında.
Evet. Gerçekten mi?
Evet, İzmir'de. Yani ben İzmir, ben bilmiyorum ama ben İzmir olduğunu biliyorum.
Ama Kayseri, Kayseri'de de bayağı güzel böyle.
Çünkü ben Aydın'dan geliyor ya.
<laughs> Evet.
Aydın'dan falan geliyor. Oranın bahçelerinde, dağlarında, tabii şey dağlarında değil de şey, tarlalarında falan oluyor onların. Aydın'da.
Kayseri'de şey yapıyorlar. Boncuk bamyada böyle çorba ama et kadar pahalı böyle. Öyle düşün.
Öyle, oğlum kış kışın, ama bak Kayseri'nin bamyaları da şöyledir bak. Şu kadarcıktır. Daha şu küçük küçük şöyledir ya.
Hayır hayır, çok çok küçük. Tam bunun başı kadar falan böyle aynen.
İşte minik miniktir yani.
Onu zaten çorba gibi.
Onun çorbasını, tabii tabii çorbasını yapıyorlar onu.
Çorba gibi aynen. Kıymalı mıymalı bir tane etli ya da kıymalı çorbası var böyle.
Şey Konya, hayır Konya aslında Konyalılar yapıyor bunu.
Ne o? Konya mıydı o? Bir dakika.
Evet, Konyalılar.
Etli ekmek. Bilmiyorum ya, Kayseri'de mi içtim?
Konyalılar bak sizi de yani reklamınızı ettim ya.
<laughs> Selamlarımı iletiyorum.
<laughs> Ama etli, <laughs> etli ekmek de Konya'nın falan diyorlar ama bilmiyorum.
<laughs> Onlar da selam söyle. <laughs>
Vallahi tam da bilmiyorum Oğuz ben bunun şeylerini.
Etli ekmek Konya'nın. Yo yo, etli ekmek Konya'nın bu arada.
Yani tam da bilmiyorum yani. Bunu.
Geçen bizim gelin de yapmıştı ya böyle, hatırlıyorsan.
Aynen.
Güzeldi o da.
O gelinin becerikli canım, gelinimin el, el şey yatkın her şeye.
Vallahi bilmiyorum da şey yani sana şunu söylemek istiyorum. Yani yapılacaksa boncuk bamya hikayesi.
Oğlum ama oğlum ne yapacaksın biliyor musun? Bak büyükse Ortadan <laughs> böleceksin.
Böleceksin. <laughs>
Ortadan böleceksin ve küçülteceksin yani. Bakmışsın, aa bamyalar küçük.
Yine <chuckles> erimiyor ama değil mi böyle şey değil bir türlü.
Hayır hayır hayır. Limonu falan koyarsan erimiyor yani, çok güzel oluyor.
Vallahi güzel ya. Bence şey değil. Hani pratik oluyor mu bilmiyorum ama.
Tabii ki. Oğlum sen yemeğe nasip olmuyor ama alsın, ne yapalım, sen ya da biz yiyoruz.
Ya hiç önemli değil annem benim.
Yani.
Siz yedikçe ben zaten mutlu oluyorum böyle.
Yani ne yapalım?
Ee, bu dönem biraz benim işler bayağı yoğun da annem onu kastediyor şu anda.
Olsun oğlum olsun. Allah'ım işiniz gücünüz rast gelsin de olsun çocuğum.
Öyle öyle. Vallahi gerçekten de şu
Allah'ım işiniz gücünüz rast gelsin. Herkesin, herkesin.
kesinlikle bak görüyorsun kaç tane kişi bu elle bakıyor yani baktığında.
Herkesin. Artık yani evet. Çok ne yapacaksın oğlum?
Onlara da böyle yardımcı olmak için mutlaka şey yapıyoruz zaten.
Ne yapalım?
Güzel ya, ben mutluyum anne baktığımda işten ya. Gerçekten hani o yoğunluğum onu tabii ben zamandan beri bunu hayal ettik biliyorsun.
Şükür şükür oğlum şükür. İşi olmayanlar da var oğlum.
Ya iş olmayanlar var, mutluluğu değil bendeki. Bendeki daha çok şey mutluluğu.
Yani.
Yani bu işi hayal ediyordum. Bu yoğunluğu da biliyordum ondan dolayı.
Evet.
Biliyorsun İzmir'den de bunun için geldim.
Aynen evet oğlum aynen. Aynen aynen.
Yani düşün, öbür türlü İzmir'de kalırdım.
Şunlar, şunları koymayacağız mesela. Bu kocaman kocaman. Bunu daha bu.
Bu ne?
Bunlar, bunları Oğuz.
Kızartma yapıyorlar sanki.
Evet. Bunlar aslında kızartma yapıyorlar.
Evet evet kızartma yapıyorlar sanki.
Bunları ama bunu bak nasıl yapıyorlar? Bunu haşlıyorlar mı acaba bilmiyorum. Ben bilmiyorum yani onu.
Şey yapalım, internetten bakalım.
Şimdi biliyorum desem yalan yani.
Evet, internetten bakalım.
İnternetten bakarım ben ona.
Sen böyle bir tavalık, bir tavalık ayır böyle aynen.
Neyse ne yap, ben bunları bir şöyle bir ayırayım. Böyle bir ayırayım onları. Onun bir tava kadar çıkmaz ki bu. Ha şöyle şöyle ayırayım.
Ya bak mesela çıktı işte aynen öyle.
Şöyle şöyle ayırayım bunu.
Böylece bütün hepsini temizledik diye. <laughs>
Aynen. <laughs> Aynen öyle oğlum.
Bamya temizlemekten sıkıldım demiyor da bunun hepsini temizledik diye böyle.
Aynen öyle. Bak bunları şöyle şöyle böyle böyle ayıralım.
Kaç tane kaldı geriye? Geri kaldı boncuk bamyalar zaten.
Var var çok güzel daha var.
<chuckles>
Bak daha şunlar var. Şöyle şöyle.
Sana şey söyleyeceğim.
Şöyle şöyle kafalar bak.
Ee, bu hafta sonu plan var mı?
Bilmi bak bak bilmeyenler belki bir şey yapıyordu bak.
Ne o?
Şöyle şöyle kafasına şöyle.
Evet.
Şöyle küçük küçük. Bakın şöyle.
Hoppa, bir göster, yaklaştır bakayım.
Ay elimden kaydı. Şöyle.
E, çok güzel oldu vallahi gerçekten de.
Böyle böyle. Ay tıraş.
Bir şey söyleyeceğim. Seni bazen gözlüklü görüyoruz, bazen gözlüksüz görüyoruz ha.
Ya şimdi yakın ya yakını gözüm <laughs> görmüyor.
<chuckles>
Yakını gözüm görmeyince gözlük <laughs> zorundayım.
<laughs> Bugün o yüzden gözlüklü.
Ondan. Evet.
<laughs> <chuckles> Sizi daha iyi görmek için diye böyle.
Bamyayı daha iyi görmek için. Canlarım sizi daha iyi görmek için.
Ne zamandır takıyorsun gözlüğü?
Ne zamandır yapıyorum? dört beş sene oldu yani. dört beş sene ama yakın için. Bunu, bunlar yakın için. Uzak için değil.
Valla benim gözlerim böyle te uzakları görüyor.
Uzakları cam gibi görüyor da yakınları pas gibi görüyor.
Yakınlarını görmek istemediğinden mi acaba anne?
Yakınlar niye görüyorum ya?
<chuckles> Acaba yakınlarını görmek istemediğinden mi?
<laughs> Hayır hayır. Hayır canım yakınlarım. Ay yakınlarım hepsini görmek istiyorum.
En yakının kim?
En yakınım kim biliyor musun?
Akla ilk gelen ismini söyle.
Takipçilerim.
Tamam. <laughs> Ne ara takipçilerin? on yedi tane takipçi var hep topu.
Olsun çoğalır yavaş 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 kademe kademe.
Minik minik.
Minik minik.
Şeyde istemişler senden, gördüm. Yemek tarifi falan isteyenler var.
Ve gün tabii ki söyle, söylerim. Niye söylesinler? Hangi yeme hangi yemeğin tarifini istiyorlar?
Gördüm orada bir.
Ben onları tek tek söylerim.
Valla bir şey söyleyeyim mi sana? Yani bence keyifli bir kanal olacak gibi burası.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ya şey güzel burada. Ben onu seviyorum sende mesela.
Ha bak sen dedin bamya böyle oğlum.
Heh, aynen aynen. Aynen öyle.
Değil mi böyle? Böyle böyle bamya.
Kesinlikle.
Ama yok yok oğlum yok.
Ben onun zamanı geçti büyük ihtimalle, ondan dolayı yok.
Hayır oğlum pazarlarda da olur. İzmir'de şimdi olur. Bak, bakma ben İzmir'de bir ay oldu geleli de. Bilmiyorum İzmir'in nasıl da.
Sen pazardan soğan, marketten soğan mı aldın?
He sonra aldım.
Evde soğan bitti mi?
Az vardı aldım.
E niye almadık soğanı biz pazardan?
E son unuttuk ondan.
E söylesene ya, daha fazla alırdık.
Olsun oğlum. Market ne kazanacak oğlum?
Ne olsun canım, markette kazansın da.
E ona ucu market de kazanacak da oğlum.
E markette kazanacak da bunları şey yapalım. E domates de bitmiş evde.
Domates de bitti. Aldık ya. Oğlum kalabalığız kalabalığız yiyoruz yiyoruz.
E onu niye kullanmadın? <laughs> Hayır ya, sen söyle. Bunları alalım, daha fazla alalım o zaman.
Anneciğim alıp da şeyine çuvala mı yapacağız? Kasayla mı alacağız yani? Alıyor. Çürüyor ya dolapta.
Bak sen bunları seçemiyorsun ha.
Hayır ben bunu yemeklik için aldım.
Yemeklik için de yine düzgününü al yemeklik için.
E düzgün için zaten.
Anne bak burası buruşuk.
Buruşuk değil iyi iyi.
Anne nasıl buruşuk değil? İyi görüyorum ya.
Oğlum parasına göre aldım. Param o kadar yetti.
Paranısına göre aldın da yani para illa o şey değil ki. Bakacaksın ona göre şey yapacaksın.
Hayır hayır yemek için yemeklik için iyi onlar.
Bunları sal, şey, salça da yapıyorlar sanki bu domatesleri sonra.
Evet. Salçalarımı, e, salçamı yapmadım ya şeyimi yaptım. Konservelerimi yaptım da.
Neredeler?
İzmir'de kaldı onlar.
Aynen öyle. Bütün kışı burada böyle geçireceğiz. Orada onlar orada kalacak.
Yok. Giderim İzmir'e giderim canım. İzmir'de giderim. Niye gitmeyecek misin? İzmir'de benim arkadaşlarım var, evim var.
İzmir'e plan yapmak lazım ama.
Yani. Ne zaman ne zaman sen ne zaman müsait olursan gideriz oğlum.
Valla bir bakalım gerçekten İzmir... Ya ben olamam büyük ihtimalle. Okan artık kendi aracıyla beraber gider.
Öyle yaparız ya da. Oğuz, Okan arabasına gideriz.
Aynen öyle. Bir bakarsınız o tarafa doğru.
Öyle yaparız ne yapalım.
O şekilde ilerler. Çünkü onların da gel- gelmesi lazım buraya.
Yani yapacak bir şey yok. Ne yapalım oğlum? Can sağlığı olsun, can sağlığı oğlum.
E geçen şey gelmiş. Elti mi oluyor?
Görümcem geldi.
Görümcen, görümcen. Ben niye bu akraba şeylerini öğrenemedim ya?
Görümcem geldi.
Hani elti, görümce, kayınço, baldız.
O söyleyeceğim de şimdi söylemeyeyim boş ver.
<laughs>
Söylemeyeyim şimdi boş ver.
Ben çok ilgili değilim herhalde bundan, ondan dolayı olabilir.
<laughs> Olabilir ya.
<laughs> Beni de ateşlere atmıyorsun. Teşekkür ederim yani.
Biraz biraz ilginizin dışında olduğu için.
<laughs> Benim şey vaktim yok yani, aynen benim için böyle değerliler ama
Anneciğim aynı aynı çocuğum anne akrabadan akrabadan değil de sizin senin zamanı yok çocuğum.
evet evet değerliler, yoksa benim için çok değerli.
Zamanı yok. Bak Uğur Van'daydı. Uğur Van'dan geldi. Okan Aydın'daydı. Okan Aydın'dan geldi.
Aynen öyle, ona koşturduk buna koşturduk.
E öyle öyle oğlum ne yapacaksın?
Dost ama hepsi canlarımız içi.
Yani aynı aynı oğlum. Aa oğlum oğlum bamyaların küçükleri aş, altta kalmış lan.
Akraba önemli ya. Düzgün akraba çok önemli. He. Olsun bak sana bir tavalık ama bamya kızartması çıktı gibi.
Vallahi. Vallahi bilmiyorum.
Çıkar herhalde ya. Sana bana yeter.
Görümcen nasıldı? Görümcen geldi nasıldı?
Görümcem iyidir. Görümcemi severim.
Kahvaltı yaptınız.
Görümcemi, görümcemi severim.
Heh.
Kahvaltı, ha, tabii. Görkem'i de severim. Görümcemi de severim.
Sen şey de bol bol sohbet ettiğini de anlat.
Dedikodu, ya dedikodu yapmadım.
Onlarla.
Şu Ahmet arıyor ben Ahmet'e biraz dedikodu yapayım bari. <laughs>
<laughs> Aa, anne ya öldüreceksin sen beni gerçekten ya.
Yani.
Bir de Ahmet Ali ne diyor. <laughs> Şimdi Ahmet izleyici seni arayacak ama sonrasında.
<laughs>
<laughs> Ben de dedikodu mu yapıyorsun Jack?
Ahmet beni arayabilirsin ha. Yengeniz mi dedikodu yaptı dersin.
<laughs> Hiçbir zaman yapmadık.
Ahmet sen biz dedikodu yapmayız oğlum. Boş ver sen.
Biz sadece gerçekleri konuşuyoruz.
Ben öyle dediğime bakmayız yani. Biz gerçekler konuşuruz seninle.
<laughs> Zaten gerçek konuşmazsan adı iftira oluyor biliyorsun değil mi? Dedikodu zaten o.
Aynen de öyle.
<laughs>
Ne yapalım? Hay hayat oğlum, hayat hayat ne yapacaksın?
İyi vallahi güzel yapıyorsun.
Öyle böyle.
Ya sohbet ediliyor öyle düşün yani baktığında.
Oğlum bak bir araya toplandığımın dedikodusu hayat yok.
He. Herkes yapıyor.
Bak ne kahvesiz yapabilirsin, ne dedikodusu yapabilirsin.
Onu diyecektim. Herkes yapıyor onu.
Yani aynen. Dedikodusuz hayat yok yani.
Önemli olan zarar vermemesi.
Aa ben dedikodu yapmıyorum desin. Yalan. Yalan.
Bundan sonra belki senin böyle videoların başına şarkı koyabiliriz ha.
Nasıl gibi? Ne gibi?
O hazırladığımız şarkı vardı ya.
Heh.
Belki onu koyabiliriz.
Yo yo ben söylerim, ben söylerim şarkıyı. Ben de şarkı da söylerim, türkü de söylerim.
Ya öyle de hani bizim sonuçta sana hazırlanmış şarkı var yani.
Hepsi. Tamam.
Olmadı onu söyleriz yani. Hatta ben bulursam belki birazcık şey yapayım mı?
Neyse. Neyse ben bir beğeneyim de beğenirsem yaparım o olsun.
He.
Ben önce bir dinlemiş dinlemedim ben.
Bir şey söyleyeceğim. Parkeler inanılmaz kabarmış anne ya.
Oğuz. Onu onlar bir kabartmadım haberin olsun ha.
Gerçekten parkeler bayağı kabarmış. Hayır bak burası şu an nemli.
Aa benim üstüme bırakma. Benim üstüme atma.
Gerçekten şu an nemli burası ama.
Tamam da ben yapmadım yani onu.
Kuzum bak buraya. Aa nereden akmış bu ya?
Lan benim evimde yok mu parke? Benim parkelerim kıza şey yapmıyor da.
Ya vardır olmasın ama.
Islamıyor da parkeler mi şey yapıyor?
Senin orada fayans var direkt.
Ee benim koridorda mı holüm?
Benim mutfak direkt parkeye bağlanıyor.
Benim holümde falan yok mu?
Ha illaki vardır da.
E ne, ne demek istiyorsun ya?
Vallahi anne sana bir şey söyleyeyim mi? Baya baya şey yapmış ya.
Oğuz ne demek istiyorsun? Sen yaptırdığın ustayı ara.
Evet. Ne diyeceğim ona?
Usta de benim de mutfakta ameliyatlarım kabarıyor. Niye kabarıyor de. Annem dedi gel şey yapıyor de iz, e, eline geldiği kadar dikkat ediyor de.
Niye? Evet.
Öyle de yani.
Bu neden oluyor usta diyeyim ona.
Hah ne ustam de niye oluyor böyle de.
Ustam ustam neden bu oluyor diyeyim.
Usta, ustaya şey yapmayalım ya bari yazık ya. Ustaya da şey yapmayalım suç bulmayalım.
Yok bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz iyi usta bulduk biz buraya.
Evet evet öyleymiş. Ustanız iyiymiş.
Okan'ın evini falan da onunla yaptırdık.
Ha,
Yani şey değil, temiz yapıyor usta bu arada.
iyi güzel.
Sadece niye böyle olduğunu anlamış değilim ya.
Vallahi oğlum ben, ben de bilmiyorum.
Hadi yeni yaptırdık ki hepsini değiştirmek istemiyorum tekrar.
Canlar. Bu büyük...
Ha ben unuttum ya videoyu tamamıyla.
Vallahi ben bunlar böyle yap. Ben unutuyorum Oğuz ya.
He?
Ben de unutuyorum bazen.
Video çekildi değil mi?
Tabii tabii.
E artık onlar da bizden. Öyle düşün.
Aynen de öyle. Şimdi yıllar niye biliyor musun?
Niye?
Neden biliyor musun? Şimdi yıllardır ben yemek yapıyorum ya.
Evet.
Yemek yaptığım için yemek yaptığım zaman kendimi kaptırıyorum yemekleri herhalde ondan.
Bir bakmışsın şey sonra saatler geçmiş, dakikalar geçmiş.
Aa diyorum saat on olmuş diyorum ben. Bazen öyle oluyor diyordum.
Aman Allah'ım ne yapmışız diye böyle.
Bakıyorsun yemek yemekler çıkmış. Tezgah bile gelmiş. Öyle görüyorsun.
Ama seninki de hiç böyle normal değil yani baktığında.
Niye?
Ee, baktığında şey inanılmaz hızlı akıyor sizde. Şey böyle otuz tane küsür e, şey yemek yapıyorsun.
E ben de hızlı yapıyorum ya. Ama ben de hızlı yapıyorum ya oğlum ondan. Oğlum sen kara gözüne kara kaşına bakmıyor patronlar.
Söyle.
El, eline bak eline. Nasıl yemek yapıyorsun? Bak şunları ayırdım ben. Şunları ayırdım, bunları kızartacağım. Oğuz deneyeceğim bunları ben. Bakalım nasıl oluyormuş.
Bir dene anne bakalım hani eğer güzel olursa belki yoğurtlu moğurtlu zeytinyağlı bir meze yaparsın onlardan.
Vallahi deneyeceğim bakalım. Yoğurtlu olmaz bu ya. Yoğurtlu olmaz.
Niye?
Yok Oğuz, yoğurtlu olmaz.
Yoğurt olmaz mı? Yakışmaz mı?
Oğuz bunlar oldu oğlum şimdi. Tamam ben bunu zaten yıkamıştım daha önce.
E
Temizlemiştim.
tamam.
Yıkamıştım. Temizlemiştim. Lafa bak. Daha önce yıkamıştım zaten.
Temiz.
Buna bir daha suda, sudan tekrar geçirmeyeceğim ben bunu şimdi.
Şimdi temizledin. Sudan geçirirsen sümüklenir mi tekrar?
Ay tabii tabii. Ay, önce, tabii ki önce onu yıkacaksın.
Aa. Güzelce temizleyeceksin.
Önce sirkeli suyla ilaçlı, ilaçlı oluyor ya şimdi sebze ilaçlı e, sirkeler falan ben yıkıyorum.
Evet, evet, evet.
Beyaz sirkeyle yıkıyorum ben.
Beyaz sirkeyle mi?
Evet evet beyaz sirkeyle şey yapıyorum.
Şimdi karbonata falan basıyorlar bu arada.
Limon. Oğlum onu karbonat var mı? Karbonat şey tadını alır ya. Ben karbonatı hiç yapmıyorum yani bilmiyorum.
Sen şey mi seviyorsun böyle? Sirkeli su mu?
Ben sirkeli suyu koyuyorum ya. Şimdi.
Şu ana kadar bir şey olmadı diyorsun. Ne müşterilerime ne bana.
Şimdi aynen de, aynen de öyle yani.
Bu parkeye çok taktım ben.
Şimdi.
Parke bak hatta ucundan patlamış hani bu arada.
Takma takma. Patlamaz patlamaz hadi.
Yo görüyorum işte.
Ne diyecektim Oğuz?
Söyle.
Sen şey ben şu tezgaha geçeyim. Şunun domatesini soğanı falan bir doğrayayım.
Evet. O yüzden o zaman
De, canlarım abone olun. Like atın. Öpüyorum sizi. Şimdi şey e, aşamasına geçeceğim. Ben, evet.
yemek pişirme aşamasına görüşmek üzere.
Söyle, söyleyeyim. Görüşmek üzere. Öptüm sizi. Seviyorum.
Hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın.